Yine başa dönmüştük. Bir tek farkla. Artık Songül yoktu. Yine beş kuruşsuz ve çaresizdik. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Biz de en iyi bildiğimiz şey yaptık. Hayatta kalmaya çalıştık. Kararlıydık. Ne iş olursa olsun yapacaktık. Biz de çalışmaya başladık.
Bu ne ya? Ellerim buruş buruş oldu baksana. Narin ve zarif ellerimi tanıyamıyorum. Hayır ya, benim gibi star potansiyeli olan insanın burada ne işi var? Ay yakışıyor mu bana bulaşıkçılık falan? Kusura bakma ama ben başka iş arayacağım, haberin olsun.
Meral, nasıl zor bulduk bu işi biliyorsun. Lütfen şikayet etme. Ne? Al bak. Narin ellerini korur. Al hadi. Al. Hadi canısı, hadi. Ay Meral. Oldu mu?
Çok soğuk. Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunlar ne kadar?
15 lira.
Size 10 olur.
Kader ne yapıyorsun? Ya siftah yapalım bari, sabahtan beri bir şey satmadık.
Aynaya bakabilir miyim?
Tabii. Şöyle.
Tamam, bunları alıyorum.
Paketleyelim mi?
Gerek yok, teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar, takılarımız var. Merhaba.
Bunlar ne kadar?
Onlar 50 lira. 50. 50 lira.
Bir aynayı göstereyim.
Tabii.
Çok abartı duruyor ama. Neyse teşekkürler. Hayırlı günler.
Nazan teyze arıyor. Efendim Nazan teyze?
Gerçekten mi? Ya çok teşekkür ederiz. <laughs> Görüşürüz. Ya Nazan teyze senin teyzeyle konuşmuş. Songül'ü getirecek.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya Songül'ü göreceğiz yani. Hemen kızlara haber verelim. Hadi ara çabuk çabuk. Ya inanmıyorum kadar.
Çok tatlı. Allah'ım.
Ay aynı Songül.
Ay aman. Allah.
Merhaba.
Ah, sen nasıl büyümüşsün?
Merhaba.
Allah'ım ya sen ne kadar büyümüşsün. Kocaman olmuşsun, yürümeye bile başlamışsın.
Gel bak bak.
Ya.
Getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Güney'in haberi yok kızlar. Sakın olmasın, tamam mı? Yoksa oğlumla aram bozulur.
Tamam.
Ah güzellik.
Kader ağlamak yok.
Kızım sen kendi suratının haline baksana, ağladın ağlayacaksın. Ne yapayım ama ben de. Ah, sen çok güzelsin. Güzellik. Ay.
Merhaba. Eylül ben. Merhaba, ben de Meral canısı.
Ben de Kader teyzen. Memnun oldum. Ben de Cemre, çok memnun oldum.
Ay çok güzelsin sen. Bu eller ne ya? Bu eller ne ya?
Bak biz sana neler aldık.
Evet, hediyeler aldık biz sana.
Biz neler neler aldık.
Bak, sana makyaj malzemesi aldım canısı ama büyüdüğünde gerçeklerini alacağım.
Bak, bak sana bebek aldım ben de. Bak ben de bunu aldım sana. Songül. Ya. Allah. İki tane Barbie bebek. Allah'ım. Aynı Songül gibi kokuyor. Ay aynı annesi gibi kokuyor. Çok güzelsin sen. Senin de saçlarını bunun gibi yapalım mı? Böyle iki yandan toplayalım mı? <laughs> Ya azıcık ben de alayım ne olur azıcık. Oh, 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 oh.
Azıcık da olsa görebildik yeğenimizi. Ama yetmedi tabii. Songül bebeğinin teyzeleriyle büyümesini istiyordu. Ama Güney ne yazık ki hala konuşmuyordu bizimle. Günler birbirini kovalıyordu. Songül'ü çok özlüyorduk. Ama hayat devam ediyordu işte. Ayakta kalmak zorundaydık. Kendimizi derslerimize vermiştik. Mezun olmamıza da az kalmıştı. Kızlar ya ben bir şey söyleyeceğim. Siz de biliyorsunuz okullarımız yakında bitiyor.
Ne yani?
Yani bundan sonra ne olacak? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Ya çalışacağız herhalde.
Tabii iş bulabilirsek. Sabıkalıyız artık biz. Yani artık o kadar kolay iş bulamayız.
Bakmak ister misin?
Evet ablacığım bakmak ister misin?
Bak bir sürü böyle.
Çok güzel takılarımız var. Bak şurada bilekliklerimiz var. Çok güzel.
Kolay olmadı da. Biz de işimize dört elle sarıldık.
Bak böyle bir şeyimiz var.
Bak şurada da şöyle şeyler var.
Biz bunları kendimiz yapıyoruz. El emeği göz nuru yani.
Evet.
Ya.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam, yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım, gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden sonsuz endişem, savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakmak için didinmem.
Ay teşekkürler canısılar.
Vay be. Harika sesin var.
Ay teşekkürler canısı, moral verdin.
Eğitimlisin de galiba.
Evet, konservatuvarda okuyorum da nereden bildin?
Kulağım iyidir. Kaliteli sesten anlarım.